Çağ- Çağrım başta İyi Parti'ye. İyi Parti kurulurken iktidarın bu kadar faşizan tutumlarına uğradığını unuttu mu? Neden böyle davranıyor? Bugün iktidarı kazanmamız kesin olmasına rağmen neden yetkililer veya bazı milletvekilleri gerçekten ne anlattıkları belli olmayan saçma sapan açıklamalarda bulunuyorlar? Böyle mi olur? Bak açıkça söylüyorum. İyi Parti'nin başına gelenleri bunlar anlamıyorlar mı? Geçmişte bu iktidar neler yaptı bunlara? Bundan bir ders almadılar mı? Gerçekten iktidarı kazanmak mı istiyorlar yoksa A K P'nin dümen suyuna mı katılmak istiyorlar? Böyle bir şey, muhaliflik olmaz. Açıkça söylüyorum. H D P'ye ve diğer sol partilere teşekkür etmesi gerekirken İyi Partili bir milletvekilinin saçma sapan açıklama yaparak bir de onları suçlaması çok ayıp bir şeydir. Açıkça söylüyorum, altılı masanın tek bir görevi vardır. Kılıçdaroğlu'nu desteklemek ve on, onları dışarıdan destekleyen bütün devrimci partilere, H D P'ye, bütün sol partilere teşekkür hakları vardır. Başka hakları yoktur. Açıkça söylüyorum. Yani bunu yanlış yapıyorlar. İktidarı kazanmak mı istiyorlar? Diktatörlüğü yıkmak mı istiyorlar? Faşizmi yıkmak mı istiyorlar? Yoksa faşizmi gizli gizli desteklemek mi istiyorlar? Bunu düşünsünler, halka zarar verirler. Bugün televizyonda izledim. Halk kuyruklarda, et kuyruğunda bekliyor. Erzurum gibi hayvancılığın başkenti olan bir yerde insanlar saat beşte soğukta bir kilo ucuz et almasını bekliyor. Yazıktır. Halkımız çok zor şartlardadır. Faşizm bu sefer tam yenilecek duruma gelmiştir. İktidarı kazanacak duruma gelen bütün muhalefet partileri dikkatli olsun. Kesinlikle söylüyorum. Faşizm yenilecek, halk kazanacaktır. Yaşasın Türkiye, yaşasın bağımsız Türkiye.